Şeker.
Türkiye'nin Afrika'sı Tep Tepecik'ten merhabalar.
Beni de çek. Beni çek.
Türkiye'nin Afrika manzaraları Tepecik'te.
Hello.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz abi.
Oo çayın kralını yapmışsınız. Oğlum yere koyma lan onu.
Alsana abi.
Senin adın ne?
Benim adım Muhammed.
Bütün şekerleri bitirdiniz.
What's your name bro?
Ne söyleyeyim?
What's your name?
What is your name?
Anne.
What is your name?
Yandı gerizekalı kardeşi yandı.
Lan ne oldu çocuğa?
Kardeşim. Elinde aldı.
Oğlum.
Bir şey olmaz lan bağırma bir şey olmaz.
Zerenge.
Neren yandı? Tut şunu çekime devam et.
Ver abi. Tamam abi.
Lan yere.
Abi YouTube mu? YouTube mu çekiyor? Yemin et.
Nerene düştü lan?
Ba.
Bakayım dur.
Abi Mami su dök, mami su su. Mami su dök. Mami su su.
Sen sen çekilsene.
Evet arkadaşlar bu da bizim Memo.
Tamam abi.
Ben sen bir.
Beni göster lan beni göster.
Ne Merhabalar.
Merhaba çocuklar. Evet çocuk ağlıyor.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz.
Evet.
Küçük ondan bir şey olmaz oğlum.
Abi YouTube mu?
Hı hı.
Tamam abi. Çekim bizde abi. Abi çekim bizde. Abi.
Kim döktü çayı?
Arkadaşlar bu da benim kankim.
Vay vay abi. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Abi diyor abi. Oğlum benim ne suçum var?
Evet tebecikliyiz biz. Tebecikliyiz.
Man YouTube.
Ne yapıyorsun? Ne YouTube'u tövbe.
YouTube YouTube'a koyuyor.
YouTuber yapacağım lan sizi. Bunu da çek.
Tamam bizi YouTuber yap YouTuber.
Çocukla bir röportaj yap.
Mıstık kanka iyi misin?
Ne oldu?
İyi misin?
Oğlum çocuğu çeksene.
Kankamız kötü. Çocuğu çekmeden olmuyor.
Sorarak çek. Ne oldu de.
Ne oldu Mıstık?
Ne oldu Mustafa?
Ne oldu?
Mehmet, Mehmet geldi vurdu. Acayip
Tamam. Mehmet sen niye öyle yapıyorsun?
Mehmet. Mehmet niye vurdun?
Lan Lan
Ne yapıyorsun abi?
Mehmet sen vurmuşsun diyor.
YouTube.
Evet.
Abi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da
Çanakkale domates.
Bu videoyu 20 sene sonra izleyeceğiz tamam mı çocuklar?
Tamam abi. Tamam.
Hepiniz büyük adam olacaksınız. Yalnız ben ölürsem ne olur o zamana kadar?
Telefonu bana verirsin. Ben seni sen olmaz.
Hesa hesabımız
Sen bu videoyu bana at. Ben
Abi sen at önce de.
YouTube hesabımı paylaşacağım size.
Adın ne? Dur abi.
Abi.
He?
Abi beni kameracını yapsana.
Evet şöyle toplanın.
Toplanın toplanın gel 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 gel.
Yeğenim geçti mi? Sen de geç. <laughs> Gel kanka. Geç lan.
Otur lan otur Fatih.
<laughs>
Senin gözükmesin beyler. Mehmet gel.
Tamam. Ha.
O oturun. Yere otur. Oturun oturun oturun. Çök çök. Ama aa. Bekleyin ben de.
Tamamdır. 50 tane çekti.
Abi YouTube devam mı hala?